Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Beta Roleplay'deyiz. Alpa Medya'nın bünyesinde olan bir sunucu. Yanımızda Burak kardeşimiz var. Burak Bey hoş geldiniz efendim.
Sen de hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk. Arkadaşlar Beta Roleplay daha önceden açılmıştı. Daha önce de videolarını çekmiştik zaten. Ufak bir ekip dağınıklığından dolayı mı diyelim? Neden ara vermiştik?
Aslında ekip dağınıklığı değil, bizim o dönemde açtığımız bir hosting firması nedeniyle son buldu. <laughs> Biz o zaman farklı bir hosting firmasında açmıştık betayı. 180 kişiyi gördüğünde sunucu düştü maalesef ki. O dönemde biz tekrar güzel bir hosting firmasına çekemedik sunucuyu. O süreçte devam etti, düşüşler yaşandı. En sonunda bakım aldık.
O sırada
2 yıl sonra nasip oldu işte açmak tekrar.
hadi bakalım. Benim ta 2 yıl önceki hesabıma girdim bu arada. Dur bakayım. Malım mülküm kalmış mı? Stats. Yok be abi. Zaten olmamış ki kalsın. Bir saat oynamışım.
Zaten olmamıştır ama olanları da 2 yıl boyunca sakladık.
<laughs>
Benim öyle bir şeyim var.
Farkındayım onun.
Hani nasıl diyeyim sana? Öyle bir düşüncem var her zaman.
Emanete sahip çıkıyorum diyorsun.
Aynen düşüncem var her zaman. Ben oyuncuların yaptığı hiçbir gelişimi kaybettirmek istemiyorum hiçbir oyuncuya. Mal varlığını ha,
Onun farkındayız. Mesela Alpha Roleplay'de bile sunucunun başına bir iş geldiği zaman 10 dakika önceden başlıyorduk mesela. O dönemleri de hatırlıyorum. Ben hiçbir zaman hani böyle işte 4 aylık bir kayıp ben daha görmedim sizde ya da ne bileyim 2 aylık bir kayıp görmedim. Yedekleme konusunda başarılısınız kanki.
ya olduysa da hani bunun bir şekilde telafisini yaptık ve 5 yıldır 2020'den beri hiçbir zaman oyuncularımızın veri kaybına yol açtırmamaya çalıştık yani.
Eyvallah. Arkadaşlar sunucu ben hakimim. Ben söyleyeyim Burak'tan önce. Sunucu Amerika'da geçiyor. Rol olarak da yabancı roller sergiliyorsunuz. E, ister sesli ister de yazılı rol yapabiliyorsunuz. Ben bu sunucunun normal MTA'ya göre rol kalitesinin yüksek olacağına inanıyorum. Çünkü buraya biraz daha bilinçli insanlar girecek. Güzel bir
Kanka inanır mısın? Ben bugün mesela açılışta saat 8'de açıldık.
buyur. Eyvallah.
60 kişiyi gördük. Şimdi yani Alfa'nın açtığı bir sunucunun 60 görmesi çok normal. Nasıl normal? Biz buranın herhangi bir reklamını yapmadık. Sağda solda paylaşmadık. Bir şey yapmadık. Direkt açıyoruz dedik. Sıfırdan bir anda açtık. Benim için bu sunucunun 500, 600, 200, 300 görmesi hiç önemli değil. Bu sunucuda 30 kişi oynasın, 20 kişi oynasın ama keyifli oynasın. Ben bugün saat 8'de sunucuyu açtığımda sana şöyle söyleyeyim. Geçmişte yaptığım roller geldi aklıma. Ve gerçekten keyif alarak rol yaptım. Bu rol keyfimi ne bozdu? Ticket'lar bozdu. Gittim insanlarla ilgilendim falan. Hani yoksa saatlerce rol yapabilirdim yani.
Eyvallah.
Zaten yayındaydım. Bir saat, 1,5 saat falan rol yaptım. Hani devam etsem belki 4-5 saat rol yapacaktım.
Anladım. Hangi platformda yayın açıyorsun?
Kick'te açıyorum kanka ben.
Kick'te 10 numara. Allah utandırmasın. Orada da başarılar.
Amin inşallah.
Ve kimsenin mal varlığı yokken sen bunu yapmışsın yani. Yani normalde hani arabayla gidersin, rol yaparsın falan ya.
Aynen.
Adam yayan koşarak bile rol yaptıysa ne mutlu size.
Kesinlikle. Ben bugün mesela taksi rolü yaptım.
Hacı.
Hani sunucu açılışında ha, kimse de şey olmadığı için, araba falan olmadığı için.
Ha, sen taşımacılık yaptın, eyvallah.
Bir de biz şöyle açtık sunucuyu. Hani herhangi bir şekilde donate yatırarak öne geçirilebilecek sistemlerin hepsini kapattık. Bir sürede kapalı kalacak.
Onu gördüm. Duyuruda duydum onu.
Aha.
Pay to win olmasın diye.
Aynen. Ya öyle bir şeyi engellemek için en azından 15-20 gün, bir ay bunlar kapalı kalacak ki hani donate atamayacak oyuncu da burada gelişimini sağladıktan sonra belki işte arabaları falan, silahları falan açarız donate'e.
Ya bundan önce de videodan önce biz Burak'la konuştuk mesela. Artık MTA'dan bir geliri elde etme çabasında değiliz. Yani 30 TL'ye mesela bandana satıyorsun. Ben şu an bakıyorum. Yani bu 30 lirana sana 100 kişi alsa ne faydası olur yani, anlatabildim mi? Gene Allah bereket versin der geçeriz ama yani bir şey ifade etmiyor.
Doğru. Kesinlikle.
VIP 1 bunlar güncel mi şu anda? VIP 1 mesela.
Güncel onlar günlük fiyatları kanka.
3 TL ha günlük. Yani abi 30 günde ne yapar?
Günlük.
3 kere 3 60 lira. 60 benim matematik gitti.
Yani yok 90 liraydı.
Ya 200 lira olsun. <laughs> 90 lira yapar.
90 liraydı yani.
Yani bunun bize ya da işte sunucu sahibine hiçbir faydası olmaz. Bizim sadece bağımlılığımız var abi. Yani MTA çok farklı bir oyun oldu. Sene 2025, bu oyun 2001-2002 senesinde çıkan bir oyun. GTA San Andreas'ın işte altyapısıyla beraber oluşan bir oyun ama çok farklı bir şey yani. Bağımlılık diyebiliriz ya. Ama bir sigara içmek gibi düşünebiliriz maalesef. Ama keyif alıyoruz. Çocukluğumuz burada geçti. Belki de o yüzden bırakamıyoruz. Ben şu arabayı açalım. Ben şöyle bir şehirde turlayayım. Ha böyle sistem falan tanıtmamıza gerek yok diye düşünüyorum.
Olur.
Bunları zaten Discord'a gelip
Kanka sohbet muhabbet olsun. Benim beta'daki amacımı anlatayım ben sana. Biz alfayı açmadan önce de bizim bir amacımız vardı tabii ki.
eyvallah.
Şimdi MTA'da bir sunucu açıyorsan o sunucunun bir vizyonu, misyonu olması gerekir. İşte ben sunucu açtım, şöyle böyle dememek lazım.
Öncelikle beta ne işte bilmem ne ne şu ne bu altyapıya sahip. Beta sıfırdan altyapıya sahip bir sunucu. Yani ortada hiçbir şey yokken, bir tane bile dosya, bir tane kod yokken sıfırdan yazılmış bir sunucu.
Eyvallah.
Bunu kopyalayanlar oldu, ne bileyim örnek alanlar oldu. Bu gibi durumlar yaşandı. Evet, bu paketi biz 2022'de sıfırdan yaptık. Sıfırdan yaptığımız bir sunucu. 2023'ten beri de herhangi hiçbir geliştirme yapılmadı bu sunucu. Yani 2023'te yazdığımız kodlar ve sistemler şu anda sunucuda var. Bu sistemler çok optimize ve FPS dostu sistemler. Bu yüzden de ben bu sistemleri değiştirmeyi çok istemedim açıkçası.
Anladım.
Ama devamında da hani geliştirme yapacağız sunucu hakkında.
Hadi bakalım.
Yani hep böyle kalmayacak.
Ya oyuncuların isteğine göre yaparsın. Bu araba senin mi bu arada? Ben böyle bir bodoslama get ki ettim de buna.
Hı, benim, benim.
Tamam kanka. Oyunumuzun sesini de az bir şey açalım.
Yani benim beta'da amaçladığım şey aslında güzel bir rol ortamı sunmak. Yani benim burada amacım 100 kişi oynasın, 500 kişi oynasın değil. Sunucuda güzel roller dönsün. Ben örnek veriyorum. Alfa'da şu anda DM atan bir oyuncuyu onu caydırıcı şeyler yapıyorum. İşte kamu atıyorum, ne bileyim jail atıyorum, bilmem ne yapıyorum. Ama beta'da öyle bir şey yok. Ben direkt ban.
Yani çünkü buranın rol kalitesini sağlaman lazım yani.
Böyle bir oyuncu varsa direkt ban. Aynen öyle. Ya burada 20 kişi oynasın abi, önemli değil.
Orası
Ama o 20 kişi burada takılsın.
keyif alsın diyorsun.
Aynen, kesinlikle rol yapsın. Düzgün rol yapsın.
Ya en önemlisi ne biliyor musun?
Yeterli benim.
Şimdi şuradan mesela az önce geçtik. Az önce arkamızdan bir araç sağa döndü gitti, gördün mü?
Aha,
Mesela orada yanımıza gelip işte benim Talak Spear ismim biliniyor ya da işte seni kesin tanıyorlardır. Burak abi, Burak abi işte Sefa Sefa diye gelmediler. Yani bunlar önemli şeyler.
kesinlikle.
Ya o olduğu zaman bilgisayarı parçalayasın geliyordur. Elbet yayınlarına denk geliyordur. Yani bunu ne kadar önlemeye çalışsan da denk gelir.
Evet.
Bu olmadı mesela az önce. O yüzden güzel oldu. Hani gelip role bile girmeye çalışmadılar. Benim hoşuma gitti açıkçası.
Ya bu arada şimdi böyle anlatınca hani alfayı da şey yapıyormuş gibi oluyorum ama alfada da biz bunun önüne geçmeye çalışıyoruz ve önüne de geçtik aslında.
Geçemezsin.
Yok, geçtik.
Geçemezsin kanka. Geçtiniz mi?
Geçtik geçtik. Geçtik.
Vallahi bravo. Eyvallah.
Bir sistem getirdik ve o sistem gerçekten oyuncuyu soğutacak derecede. Ama ben oyundan soğumalarındansa sunucuda rolün ve hata yapılmamasının önüne geçmeye çalışıyorum alfada da.
Anladım.
Buranın güvenli bölgesi neresi kanka yani mesela aktif rol. Eyvah. Aha reis nasıl gidiyorlar babala bunlar? Adana hesabı.
Kanka şu an ya bir sunucu açıldığında aktif rol bölgesi henüz böyle belli olmaz zaten.
Ha, oyuncu kendisi belirlesin hesabındasın.
Aynen. Oyuncu kendi belirlesin. Artı şeyde sahil tarafında bizim Starbucks var mesela bu sunucuda.
Hı, gidelim o tarafa görelim.
Gidelim. O tarafta da
Sistemden daha önemlisi bence map'ler kanki. İnsanların ona çevirdiği ortam.
kanka bu arada ben gerçekten bu sunucuya çok profesyonelce çalışılmış map'ler kurdum. Örnek veriyorum demin GTA 6'daki modifiye map'i.
Eyvah. Gördüm.
Ora mesela çok şey iskelenin üstünde kanka Starbucks. Aa bak solda.
Ha, istiyorsan yukarıdan girelim. Yukarıyı da görmüş oluruz. Dur bakalım.
Olur.
Ya bazı map'ler var mesela şu Freeroam sunucularda oynadın mı zamanında? Benim TCT mi ne diyorlar ya.
O ne?
E, nasıl anlatayım sana? Çok yapmacık duran böyle
Bak o konuda
paneli oluyor da hani şey oluyor ya mesela bu sunucuda o yok kanka. Yani daha evet evet, daha orijinal duruyor yani.
map konusunda mı? Map konusunda ha bak map konusunda beta'da yapmacık duran tek map Starbucks.
Basit durmuyor.
Yani şu an olduğumuz yer.
Diyorsun.
Onun dışında aynen. Bura çok yapmacık duruyor. Neden? Burayı biz biraz daha böyle modern görünsün, o olsun bu olsun diye tekstürlerini bu şekilde ayarladık.
Ya
Ama mesela bunun dışındaki bütün map'ler, bütün modeller tamamen GTA tekstürleriyle düzenlenmiş modeller.
kanka burası yapmacık değil bu arada ya. Yani öbürlerine göre yapmış.
Ya biraz yapmacık duruyor. Hani MTA'ya göre biraz yapmacık duruyor. Ama mesela deminki GTA 6 modifiye modeli çok daha farklı duruyor.
Evet.
Çok daha orijinal duruyor. Yani MTA tekstürleriyle yapılmış olduğu için.
Anladım anladım ne demek istediğini. Eyvallah anladım. Bence burası da gayet hoş olmuş. Ya
Burada güzel benim aslında aktif rol ortamı yapmak istediğim yer bura.
bence burası be.
Aynen. Yani
Bence kesinlikle bura.
herkesin burada toplanmasını ve hani rol çevirmesini beklediğim yer bura. Ama tabii bunu oyuncular seçecek. Çünkü oyuncular nerede keyif alıyorsa orada olacak.
Evet, kemerimizi de takalım abi ötmesin. Kanki benim biliyorsun arabalar benim için çok önemli. Modlu arabalar var mı? Yani böyle tabii Tofaş var mı diye sormuyorum sana. Amerika'da geçiyor sunucumuz.
Hı.
İşte bu tarz araçlardan var mı daha fazla? Bir galeriye bakabilir miyiz? Galeri ne tarafta tam olarak?
Kanka şöyle söyleyeyim sana. Biz beta'da modellere, maplere ve arabalara evet değer veriyoruz ve bunları Kendi modelcimize yaptırıyoruz. Bu arabanın mesela plakası, onu bunu, cam filmi her şeyi uyumlu.
Hı. Evet, farkındayım.
Her şey hani modelcimizin yaptığı aslında modeller. Ama şöyle bir durum var. Alfa'da daha kaliteli modlar var.
Anladım.
Alfa'da daha kaliteli modlar getirmemizin sebebi Alfa'nın konseptinin o şekilde olması.
Aynen.
Örnek veriyorum F10 veya işte E30, son getirdiğimiz E30. Sonra Mercedes C250 mesela. Bu modların hepsi böyle gerçek yani Türk konseptine uygun ve kaliteli modlar aslında. Ama Beta'da aslında biz bunu amaçlamıyoruz. Şu anda bindiğimiz mod mesela çok böyle kaliteli bir mod değil ama FPS dostu ve rolünü engellemeyen bir mod.
İşte FPS dostundan ziyade sanki GTA San Andreas'ın orijinal arabasıymış gibi duruyor. Low poly dedikleri muhabbet var ya.
Heh,
Bence bu sunucuya bu gidiyor kanka.
aynen öyle.
Mesela Alpay'a da bu gitmez yani.
Evet.
Bu araç gitmez.
İşte aynen öyle. Zaten konsept farklılığından dolayı bu tarz değişik modlar olabiliyor.
Konseptler farklı çünkü. Ya mesela senin sunucunda oynamak isteyen biri abi çok iyi FPS alsın işte FPS'im yüksek olsun diyorsa bu sunucuda oynayacak. Mesela yazılı rol yapmak istiyor. Senin şimdi Alpa'da çok fazla yazılı rol yapan yok. Burada ister yazılı ister sesli yapıyoruz ya.
Yok, herkes sesli yapıyor.
Burada yazılıyı da çok rahat bir şekilde yaparsın.
Hı hı. Evet. Ya burada genel oyuncular yazılı rol yapıyor beta'da. Ama ben mesela sesli yapıyorum.
Aynen.
Ama alfa'da herkes sesli yapıyor. Türk konsept. Hani Yunus Polis modundan.
Aynen. Ya herkes burada o şiveyi veremez yani, anladın mı?
Aynen. Ya şimdi Alfa'nın konsepti çok farklı kanka. Tamamen Türk konsepte özenilmiş bir konsept. Yani Yunus polisinden tut ne bileyim işte sivil Toyota Corolla'sına işte F10 modundan tut E30'una Renault sembolünden tut işte Ziraat Bankası'na Türk konseptine ha, Türk konseptine tam olarak uygun bir sunucu.
Egzoz patlatmasına.
Burası da tamamen Amerikan konsepte uygun bir sunucu. Kim hangisini tercih etmek isterse orada oynasın diye.
Aynen öyle. Yani aynen aynen.
Konsept farklılığı tamamen yani. Aslında bizim oradaki amacımız da bu. Yani orada da iyi rol dönsün, orada da iyi şeyler yapılsın aslında amacımız ama
Alpa kötü değil. Alpa çok güzel. Yani sizin kale orası kanka yani şimdi.
ya şimdi şöyle bir durum.
İşin gerçeği.
Bir kere işin gerçeğini konuşmak gerekir. Zaten kötü bir sunucu olsa bu kadar oyuncusu olmaz. Bu kadar oyuncusu olan bir sunucu bu demektir ki çoğu insan tercih ediyorsa bu sunucu iyi bir sunucudur.
Kesinlikle.
Yakala yakala.
Adama mı çarptık kanka?
Galiba.
Bir yattık haklı. Neyse. Biz kaçalım kanka hesabından.
Ya konu tamamen bu şekilde. Bu arada mesela arkamızdan Dodge geliyor. Bak geçen Dodge mesela o ta 2023'te satın alınmış bir Dodge.
Evet.
Çünkü şu an satın alamaz, kapalı.
Kapalı evet, marketi ben az önce inceledim.
Aha.
İnceledim. Bayağı
Ya adam ta 2023'te satın almış. 2025'te girmiş oynuyor.
eyvallah.
Yani mal varlıklarına bu kadar önem veriyorum ben.
Evet, bunu konuştuk. Videonun başında da konuştuğumuz gibi bu konuda vallahi tebrik ederim seni.
Hı hı. Ya kimi sunucu var. Yani hani etik olmuyor aslında konuştum ama aslında kötü bir şey de söylediğimden değil.
Açık sözlü olan bu videoda ya sıkıntı yok.
Ya biraz açık sözlü olmak gerekirse kimi sunucu var. Adam sunucuyu açıyor. 2 ay sonra ben kapattım diyor. Bilmem ne diyor. Kimsenin ne bileyim emeğini göz ardı ediyor. Yani 2 ay sonra kapanıyor.
Hı.
3 ay sonra isim değiştiriyor. Sıfırdan başlıyor. Herkes böyle. Bu piyasa böyle yani. Piyasada böyle.
Maalesef.
Bu piyasada 3-5 tane sunucu ismi var. Bu sunucular harici genele böyle. Adam baktı ki sunucusu düşüyor bilmem ne oluyor. Adını değiştiriyor sıfırdan açıyor.
Ve tutuyor kanka. Ben bazen anlam veremediğim sunuculara denk geliyorum. Bak gerçekten söylüyorum. Ben de açık sözlü olmam gerekirse.
Ya işte
Bir ayda olsa o sunucu çekiyor yani 80'i 90'ı yani anladın mı?
ben de anlam veremediğim oluyor.
Adam kapatıyor 2 ay sonra açıyor.
Evet.
Yalan yok. Aynısını ben yaptım abi. Yok ben yapamadım mesela. İkincisinde başarısız oldum dedim. Benim MTA'da server açma serüvenim bitmiştir dedim. Noktaladım mesela.
Ya işte bak diyorum ya bazı belli başlı sunucular var. Bunlar oyuncunun mal varlığına ve verdiği emeğe değer veren sunucular. Bu sunucular hiçbir zaman oyuncuların mal varlığına kesinlikle kastetmiyor. Veya isim değiştirip komple verileri silip tekrar sıfırdan bir sunucu açmıyor aynı paketle. E ben bu sunucuyu açmışım 2023'te. Bütün veriler duruyor. 2025'te geri açmışım. Hiçbir mal varlığı silmemişim. Aynı şekilde Alfa 2020'den beri açık. Benzinimiz mi bitti?
Kanka benzin mi bitti anlayamadım ki. Hız sabitleyicim açıktı.
Benzin bitti. Tekrar çalıştır.
Ha okey tamam.
Ya genel olarak böyle. Ya diğer sunucular hakkında konuşmak çok etik olmaz dediğim gibi.
Yok be herkesin işi gücü rast gitsin. Kimsenin kimseden eminim artık.
Abi inşallah.
O MTA'daki eski hırs yoktur yani insanlara. Şu şöyle olsun, bu böyle olsun.
Kesinlikle.
Çünkü herkes aklı başında insanlara sunucusu var artık.
Ki şu an aynen öyle. Zaten şu an hani o dediğim belli başlı sunucu adıyla hitap ettiğim sunucuların hepsi arkadaşım, eşim, dostum, kardeşim. Hiç sıkıntımız yok.
Eyvallah. İşte olması gereken bu. Ya burada gelip A sunucusunu B sunucusunu zaten kötülemek bizim haddimize değil.
Evet.
Bizi ilgilendirmez.
Yok ya. Kesinlikle bizi ilgilendirmez. Bizim haddimize de değil dediğim gibi.
Herkes ekmeğinde. Aynen öyle. Herkes ekmeğinde. Herkesin işi gücü rast gitsin.
Amin.
Arkadaşlar devam edeyim mi? Burak Bey, gezelim mi dolaşalım mı?
Vallahi istersen sor. Bak sormak istediğin bir soru varsa sor.
Hacı ben seni çok iyi tanıyorum.
Yoksa hani burada oturup yani şey konuşmak istemiyorum ben.
Arkadaşların
İşte şöyle bir sistemimiz var, buradan para kazanıyorsun. İşte şöyle bir panel var, buradan arayüzü ayarlıyorsun, isim değiştiriyorsun. Hani bunların hiçbirini anlatmak istemiyorum ben.
eyvallah,
Göstermek de istediğim bir şey yok.
anladım. Ya bunları zaten Discord kanalına bile <laughs> aynen komik geliyor değil mi?
Bunlar artık eskide kaldı.
Tuhaf geliyor. Discord kanalı zaten açıklama kısmında mevcut. Hani sunucuyu çok merak edenler oradan da girip bakabilir. Örnek veriyorum orada paylaşıyor işte. Burada meslek bilgisi yazıyor. Örnek veriyorum tıklıyorsunuz. İşte silahçılık mesleği sallıyorum. Gidiyorsunuz o mesleği yapıyorsunuz, öğreniyorsunuz. Kendinizin öğrenmesi daha güzel olur, daha keyifli olur. Aa, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz?
Bak şimdi map konusuna geldik. Sözünü kestim. Şu mermiciye gitsene mesela soldan.
Estağfurullah. Gideyim hacım. Az önce geçtiğimiz yer.
Aha.
Hemen varalım oraya.
Bak orası mesela tamamen GTA tekstürlerine uygun bir map. Bak görüyor musun?
Dur bakalım.
Sanki hani şeye gta San Andreas'ı hiç oynamamış biri olsun. Hiç böyle bir yer olduğunu bilmesin.
Yersin kanka ya.
Buraya girdiği zaman gta San Andreas'ın kendi map'i diye düşünür, anladın mı?
Dersin. Aynen.
Ben beta'da böyle map'leri görmek istiyorum. Alfa'da da aynı şekilde bu arada. Mesela ben Alfa'ya bir PD map'i çizdirdim. EM.
Hı hı.
O EM objesi mesela map'i tamamen böyle GTA tekstürleriyle yapılmış bir map. Yani GTA San Andreas'ı hiç oynamamış bir oyuncu oraya girdiğinde belki de orayı öyle sanacak, anladın mı? Yani bu sonradan konulmuş demeyecek.
Anladım. Ya çok orijinal duruyor işte.
Çünkü o zaman bütün büyü bozuluyor.
Map gibi durmuyor yani bu.
Kesinlikle.
Dışarıdan bile içeri gözüküyor mu acı dışarıdan bakınca?
Görünüyor. Sen de görünmüyor mu?
Dur. Ha gözüküyor.
Görünüyor görünüyor.
Aynen aynen. Şu an ben seni görüyorum. Okey.
Ben de seni görüyorum.
Slash el salla falan. <laughs>
<laughs> Selam arkadaşlar. Bugün arkamızda gördüğünüz araçlar çekilişle verilecek. Sunucumuzun konsepti hard ama ekonomiyi medium tutmaya çalışıyoruz. 2020'deki benim sözlerim, hatırlıyor musun?
Evet, evet kanka.
Ondan sonra çekilen <laughs> Ondan sonra çekilen bütün videolarda aynı söz söylendi.
<laughs> Aynen, aynen evet.
Arkadaşlar roleplay'i hard tutuyoruz ama ekonomimiz medium.
Medium.
Her şey aynı söylendi ha.
Ay,
Ondan öncesinde böyle bir şey duyamazsın kimseden.
güzel günlerde ama. Ya senin ilk alfa videonu çeken ben olabilirim belki de.
En güzel günlerdi.
İlk.
Olabilir. Olabilir.
Ben o gün baktım eski videolarıma.
Hı hı.
Ehliyet almanın önünden videoya başlamışız hatta. Güzel günlerdi.
Aynen. Olabilir.
Bayağı izlenmiş zaten o videolarda.
Yani güzel bir serüvendi. Bu serüveni asla bitirmeyi de düşünmüyorum ben.
Eyvallah. Arkadaşlar, Beta Roleplay'in bütün bilgileri açıklama kısmında. Benim de akşamdan akşama uğrayacağım bir sunucu. Hani bir gün uğramasam ikinci gün uğrarım. Hani her gün gireceğim diye bir kaydı yok. Çünkü ticari hayatım birazcık yoğun olduğu için bazen giremiyorum. Bu videoyu da size şunu söyleyeyim. Kesinlikle para karşılığı çekilmemiştir. Sırf Alpa Medya'yı sevdiğim ve senelerdir bir kardeşlik bağımız olduğu için çekilmiştir. Tamamen canı gönülden çekilmiştir.
Allah razı olsun.
Hani o yüzden işte şu mesleği tanıtalım, bunu yapalım, şunu yapalım. Tamamen doğaçlama güzel bir şık bir video oldu. Öyle keseyim biçeyim tarzında da belki bir şey olmaz ama rol videoları geldiği zaman tabii onlara ayrı bir özen göstereceğiz. Sunucunun bütün bilgileri açıklama kısmında, ara ara canlı yayınlar açarız. Burak'ın da Kick kanalı varmış. Orada yayın yapıyordur. Takip ediyorsanız yakından zaten biliyorsunuzdur muhtemelen. Burak paylaşıyordur belki. Bütün bilgiler açıklama kısmında. Sunucunun IP'si, Discord'u. Burak'ın Kick kanalını da koyarız aşağıya. Takip edebilirsiniz onu da. Arkadaşlar Allah'a emanet. Burak, son söylemek istediğin bir şey var mı acaba?
Vallahi son söylemek istediğim bir şey yok. Zaten genel olarak konuştuk. Her şeyi de söyledim.
Eyvallah. Eyvallah. Allah'a emanetsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Daha çok sık videolar gelecek inşallah. Her videoda da söylediğimiz gibi ama bunu elbet bir gün stabile bağlayacağız. Allah'a emanet.
İnandık.
<laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.
İnandık, tamam.